Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
UEFA Avrupa Ligi yarı final eşleşmeleri, rövanş mücadelelerinde dünyanın en formda ekibi Bayer Leverkusen ile İtalyan devi Roma karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Bayer Leverkusen, deplasman ekibi Roma'yı ağırlıyor. Ev sahibi Bayer Leverkusen ilk maçı da çok rahat kazanmayı başardı ve rakibinin çok ama çok önünde. Deplasman ekibi Roma turu bırakmak istemiyor fakat Almanya'da rakibine karşı koyabilmesine bence imkan yok. Ev sahibi Leverkusen'ın, taraftarının da desteğiyle kazanıp finale çıkacağını düşünüyorum. Tahmin M S bir oran bir nokta otuz dokuz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.